Rabbimle Tanışma. Yeri, zamanı tam hatırlamıyorum. İlkokul çağındaydım. Demircik Köyü olabilir veya İskeçe'de bir yerdeyim. Gece saatleri. Sırt üstü çimlere uzanmışım. Etrafta yapay ışık yok. Gökyüzü tabak gibi, apaçık, sonsuz ve yıldızlarla dolu. Ara sıra yıldızlar, göktaşları kayıyor. Düşünüyorum. Aklımda, hayalimde uzayda dolaşıyorum. Mars, Neptün, Plüton, Küçük Ayı, Büyük Ayı, Ülker Yıldızı, galaksiler, kara delikler. Yok yok, ucu bucağı yok. Öyle bir büyüklük ki hayalime dahi sığdıramıyorum. Ama nasıl oluyorsa gözbebeğime sığıyor gördüklerim. Keyiften, mutluluktan dört köşe oluyorum. İçimi bir muhabbet dalgası kaplıyor. Gözüme ilişen ilişmeyen her şeye karşı bir iştiyak duyuyorum. Kalbime bakıyorum sonra. Aman Allah'ım! Uzayla birebir aynı büyüklüğü ve derinliği görüyorum gönlümde. Yıldızların, galaksilerin yerine anam var orada, babam var, kardeşlerim var, akrabalarım var. Tanıdığım, tanımadığım herkes, yeryüzündeki tüm insanlar orada. Sadece yaşayanlar değil, ilk insandan itibaren dünyaya gelmiş ne kadar kişi varsa, onlar da, eksiksiz herkes orada. Elimde değil, içimde hepsine karşı büyük bir muhabbet duyuyorum. Hepsi benim öz akrabam sonuçta. Buna rağmen sevgide açlık hissediyorum. Tüm insanlık yetmiyor bana. Hayvanları görüyorum. Kuşları, balıkları, kelebekleri, köstebekleri. Nefes alıp veren her türlü canlı kaplıyor ortalığı. Bilmediğim ne çok canlı türü varmış. Garip şey. Gönlümdeki boşluk yine de dolmuyor. Bu nasıl bir büyüklük derken ortalık bitkilerle, ağaçlarla, meyvelerle doluyor. Doldukça genişliyor gönlüm. Ama hayır, yine de sevgiye doyamıyorum bir türlü. Cansız gibi görünen taş, toprak, altın, gümüş, zümrüt sarıyor her tarafı. Yine dolmuyor, yine olmuyor. Doymuyor gönlüm. Açım sevgiye. Korkuyorum. Bu doymaz halimden ürküyorum. Derken seni ancak beni anmak doyurur. Kalbin ancak beni zikretmekle kanar. Korkma. Ben sana şah damarından yakınım diyen bir ses duyuyorum kalbimde.
Allah'ım, Allah'ım diyorum tekrar tekrar. Gözlerimden süzülen yaşların, dilimden dökülen kelimelerle birlikte gönlüme aktığını ve hiçbir boşluk bırakmaksızın etrafı doldurduğunu hissediyorum. Elhamdülillah, seninle doydum Allah'ım diyorum içimden. Doydum, doydum, doldum. Gökyüzüne bakıyorum, boşluk görüyorum. Boşluğu dolduracak gönülleri bekliyorum.